Günaydın. Bugün dersim var. Şu an ona giriyorum. Online'dan. İda geldi abi sabah kız. 2 saat Türkiye'de 2 saat gece 2 saat ileride ya. Hocayla kafamız karıştı. Kız mutfağa attım. Şu an mutfakta mı gitti mi? Yazık kıza da ayıp oldu. Özür dilerim İda'cığım. Seni seviyorum. Allah'tan şey. Ama ben alırım gönlünü. <laughs> Ya da bir şey olmadı kız ne diyecek de. Şimdi şeyimi yapacağım. Sonra günlüğe getirir artık. Yine bir dışarı çıkacağız galiba. Allah'ım yeter. 3 haftadır üst üste kafayı yedik. İyice biz kendimizi şey sandık. Biliyorsun. Öyle. Görüşürüz. Arkadaşlar İda geldi.
Ben ama hiç yokum. Ay çok çirkin ama.
Hayır değilsin.
<laughs> Ben şey gibi.
İda şimdi derse gidecek mi gitmeyecek mi onu düşünüyor arkadaşlar. Benim dersim yok.
Of course. Derse gitmesek burada zaten TikTok challenge yapacağız <laughs> birazdan.
<laughs> Kanka öyle
Akşam için o dans edeceğim.
He. İda bana stüdyodan bir şeyler atıp bunu yapalım kanka diyor.
Ay.
YouTube çekiyorum yine.
Just like magic.
İnşallah telif yemeyiz bu şarkıdan. <laughs> Of. Derse gidersen Halloween sonra geleceksin mi?
İşte bilmiyorum. Ben daha akşam geleceğim onu bilmiyorum.
Halloween shop'a gidiyoruz. Şu halimize bak. Yani hiç Halloween'lik bir halde miyiz sizce?
Şu halimiz.
Değil.
Korkuncuz yani gerçekten.
Gidelim bakalım büyük experience. Umarım bir şey buluruz yani bana.
İnşallah.
İlk cowboy girl olacak.
Ben Lara'yı hot nurse yapacağım.
Öyle bir
Böyle bak.
En kötü o olacağım kanka ya. Tık tık. Öyle bakalım. <clears throat> Şapkan var mı? Belki şapka vardır.
Şapkam yok.
Böyle hot bir şapka. <laughs> Bakalım nasıl bir yer. Ay, otobüs de yani ağzına kadar bir durak var. Görüşürüz orada. Experience kanka böyle bir bizi gerçekten korkutan şeyler oldu orada böyle. <laughs>
Kanka aslında ben böyle Halloween'de şeyi seviyorum. Böyle harbiden kostüm kostüm yani.
Böyle evet aynen. Bence de.
Ya öyle bir haber duydum ama.
Ay tamam sus sus. YouTube videosuna çekiyorum. Hadi bakalım. Kafayı yedik hepimiz. Halloween'e gideceğiz diye. Kaç dakika gösteriyordu burada?
Halloween bizden sorulur. Biliyorsun. Gel kanka Heidi Klum gibi böyle egzantrik bir şey yapsana.
Aranan dörtlü. Brüksel'de aranan dörtlü.
Değişik şey, E.T. mi?
He aynen warm olsun bu.
E.T. falan oluyor kanka.
Warm. Şey, would you still love me if I was a worm?
Salak. Ay.
Bu arada iğrenç bayağı.
Arkadaşlar geldik. Kanka bunu alsana bana. Hocam.
Bindi hocam.
Ay salak ya. Arkadaşlar son gün geldiğimiz için.
Vampire Diaries.
Aha al sana.
Cowboy şapkası değil, sihirbaz ama. Sihirbaz cowboy.
Böyle olsun şey ol. Charlie Çikolata Fabrikası.
<laughs> Buldum kovboy şapkası.
<laughs> Ay çok komik. Dolu ki. Ay sorry. Ne alsak ya? Yok mu burada diş? Şunlardan mı alsak kanka?
Kanka öyle mi yapsak acaba ya?
Kanka ben bir şey yok yani şu an.
Kanka Rahibe.
Aa. <laughs> Nan.
Rahibe Teresa.
Ama onu giymek lazım üstüne. Dolu ki. Hani o kadar dolu.
Sana yakışır ha.
Herhalde.
Ay sonra çıkmazsa.
Ay abart. Törpüleriz bir de bunu. Arkadaşlar galiba Nehir'le vampir olacağız.
Yes.
Başka bir şey bulamadık.
Ay başka bir şey yok yani.
Tabii önceden düşünmek lazım böyle şeyler için. Biz gerizekalıları her zaman son güne bıraktığımız her zaman var. 800 yıldır Halloween kutlarız. Biz ailecek bir gelenektir. Şuna bakın.
Peki de bakabilir.
Tamam da neyi boyayacağım? Saçım biraz 2.95'e çok ne kadar verir?
Bu arada benim silahım da var. Ben silahlı vampir olacağım artık.
Bence de mantıklı. Silah olmayan vampir, silahlı vampir vardır yani.
Ama vampirlerin silahı zaten kendileri.
Kendileri. Ben de haçla sana böyle tutarım sarımsak. Baksanıza. Alp de kayboldu. Biz de sıraya mı girsek acaba?
Bence girelim kanka, bayağı uzun. Yani uzun
Alp neredeymiş? O kadar rahatsız edici ki. Çıktık biz de. Tamam. Arkadaşım cadı mı olmaya karar verdin?
Ama akşam şu an.
Akşam da seni bir çekeriz.
Dönüşüm böyle. Ben döneceğim, sen yaparsın.
Tamam. Yuvok'a geldik. Yuvok da böyle aşırı iyi. Her şeyi yapıyorlar. Biz genellikle burada teriyaki fried chicken ya da spicy mayo fried chicken ama <laughs> şimdi şeyden aldık. Uber'den buraya söylediğimiz için o yok spicy mayo. Abi sivilcem çıkıyor. Şaka mı? Şaka mı? That was sad. Öyle yani onu bekliyoruz. Adam da bize bakıyor. Sanki sipariş vermemişiz gibi oturuyoruz burada. Şimdi bunu giyeceğiz ve yiyeceğiz.
Fucking
Sonra Allah bilir ne yapacağız. Çok açız. İda TikTok izleyecek, ben Disney.
starving.
Giyiniyoruz.
Mezzanine, going down.
Markete gidip bir şeyler alacağız pre-drink için. İda evine gidecek ve hala bilet almadı.
Dostlar alışverişte görsün.
Sonra işte İda yani umarım alacak ve bizi yüzümüzü kara çıkarmayacak. Umarım onu akşam cadı olarak göreceğiz.
Gare du Nord, floor 0.
Biz de vampir olacağız bu arada. Söylediğimi bilmiyorum. Normalde benim şeylerim ne deniyordu ya ona? Şıklarım. Bir Catwoman'dı. Catwoman suya düştü. Peruk bulamadık. Sonra Tülay'dı Yalan Dünya. O da suya düştü. Peruk bulamadık. <laughs>
Wow, sexy. So sexy.
O yüzden Nehir'le bacı vampir olacağız. İki bacı yan yana vampirler. Alp de bir anda korsan olmaya <laughs> karar verdi.
Evet, o kadar canlandı ki.
Niye? Hayır. Niye uygun değil? Çok güzeldi.
Deliler top.
Ay neler olmuş, giymişler. Ay Sims olmuşlar, çok tatlı. Sims olmuşlar, bak kafasında şey var. Sims. Ay çok tatlı. Ben de bugün bir cotton candy olmaya karar verdim. Sen olmayacaksın.
Olay. Kanka bir tek göz bandım var çünkü yani. Tek gözüm yokmuş gibi.
Sen niye korktun, hype'landın, ben onu anlamadım. Sen niye göz bandı aldın?
Başka bir şey arıyordum, orada bir şey yoktu yani. Onu
Ha. Niye olursun?
göz şapka bulamadık ki doğru düzgün.
Cowboy olacaktın, o ne oldu? Ha doğru. Tamam şeytan ol abi.
Öyle olacak herhalde.
Kanka önemli değil. Seni de orada kimse şeytan olarak görmedi.
Ha?
Trafiğe bakın. Bizim bu sokakta da aşırı trafik oluyor ya bu saatlerde. Uy. Ne alacaksın? Ha sen bayağı alışverişini yapacaksın.
Benim evet bomboş şu an.
Uuu. Vıy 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 vıy.
Beklemek zorunda değilsin beni.
Haklısın. Dediğine bak Allah için. Beklemek zorunda değilsin. Sen benim abim sayılırsın Alp. Bizim artık aramızda öyle şeyler falan. <laughs> Ay kafayı sıyırdım. Of, hadi bakalım size. Nehir gelecek bana 20 dakikaya falan.
Okey.
Beraber hazırlanacağız.
Peki.
Ya kafamı yine slick bun yapacağım galiba. <laughs> Yeter artık.
Şimdiden başlayacak mısın hazırlanmaya?
Kanka.
Saat daha yedi.
Saat 7 mi daha?
Evet.
8'de gelecekti, erken gelecek işte. 8'de başlarız yavaş yavaş. Sen kadınları anlamazsın. Biz Nehir'le şaka yapacağız birbirimize 2 saat.
Ne yapacaksınız çok merak ettim. İki parça dişiniz var zaten.
O dişlerimizi yapacağız. Nasıl makyaj yapacağımızı konuşacağız. Ah Nehir bu nereden anlasın? Öyle.
İnanmadım gitti. Seni ilk kez gördüğüme sevinemedim ben. Bildiğime vurgu akılsız aşırı duvarlara taşla vur sevabına. Sonra gel bak sulara süzemedim sensiz olanı.
Yani Allah kahretsin. Aa, ay halvara. Kan revan. Adet sesimiz bugün.
Gerçekten.
He he. Kalpten ağrıların en hasını kalmasın yerine. Şöyle düşmez. Zorlamamak lazım. Ya, işte böyle arkadaşlar. Böyle bir yerde amına koyayım affedersiniz de yani böyle bir şeyler yaptırıyorlar bize. Experiment. Ay çok sıcak. Bakın.
Arkadaşlar dişi yapamadık ya. Oldu mu sende? Sana zoom atayım.
Kanka valla böyle tutuyorum yani. Korku şekilde.
Yine iyi.
Ama yani zar zor. Ben bir tuvalete gidiyorum by the way.
Nehir beni ısırmış gibi.
Evet, ben Lara'yı ısırdım.
Senin bir kalbin var.
Bugün hazırlanırken şarkı söyleyemedim.
Hadi diyelim biri çok deli sevdi. Senin için her şeyi her şeyi verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa,
Binlerce söz var.
Of, rujumuz hep dağılacak ve düzeltmemiz gerekecek.
Ay lütfen boku.
Şeytanımız da geldi. <laughs> Maşallah bugün kötülüğün simgesiyiz bugün.
Elinde kumasın da.
<laughs> Müslümanlıkla kötülüğün simgesi <laughs> olduk. Aa, çok soğuk oluyor. Bak bak kanıyorum kanka. <laughs> Çok iyi olduk ya bu arada.
Şöyle aksın biraz.
Aşırı hype'liyim şu an.
Gerçekten. Zaten 26 dakikaya bitiyor biletler.
<laughs> Çıkıyoruz. Yani gerçekten herkes. Hava o kadar soğuk değil mi? Ben mi sıcağım?
It's really hot.
Hava güzel bu arada.
Şimdi Nehir'in kimliğini alacağız. Sonra diyeceğiz ki we are on PR list. PR listten bizi sokacaklar. Maşallah. Birbirimizi ısırmışız gibi.
Bizim dişler yalan oldu.
Bu nasıl bir Halloween kostüm arkadaşlar?
Tiplere bak tiplere. Alp kendi olmaya karar verdi Halloween'de.
Yamacıma geldi.
Ajan Vampire.
Her. Of, çok salaz ya.
Ağzıma sıktı.
Of, çok gerizekalı olduk hepimiz.
<laughs> Duyuyor musun şimdi?
<laughs> Beynimizi kaybettik galiba. <laughs> Halloween yapacağız diye.
<laughs> Ve şu an Nehir ajan zombi vampir.
<laughs> Biz her tuşa bastık güvenlik bey. <laughs> Siz ne derseniz biz oyuz. Güvenlik derse ki hani kostüm yok. <laughs> Biz de deriz ki kostüm.
Phuket guy, Phuket guy.
Metro ile gitmeyeceğiz de.
I mean, we're going to center, so we have to use the metro.
Ya.
Anlayan anlayana.
Ay bacağım düşüyor ya.
Anlayana.
<laughs> Ay sinirim bozuldu. <laughs>
Bekle bizi.
Ağzını yüzünde kan süren geliyor diyecek <laughs> güvenlik spirit adam. <laughs> Ağzına yüzüne kan süren geliyor. <laughs> Böyle alamam. Ama sonra biz ne yapacağız? Hi, we're on Mark's PR list. <laughs>
Şimdi.
<laughs> Kanka ben güvenliği böyle yapacağım.
Bu ne ya?
Kuyruk.
Kanka ben güvenliği bir anda böyle yapacağım.
<laughs> Ben de böyle yapacağım. Biz şeytanın adamıyız diye.
Is me.
<laughs> Şeytanın bak şeytan. Pullu şeytan. Oryantale başlayacak gibi duruyor.
Bu dünya en komik YouTube videosu falan olacak bizim çektiğimiz. <laughs> Ya bir de ses çıkarıyor, bu çok rahatsız edici.
Ben bunu takamadım ya. Şu çengelliği niye çıkaramadım ya?
Ay lütfen çıkmasın o yine. Ay altıma sıçacağım gülmekten.
Ay ben biraz daha sarhoş olmak istiyorum.
Batman de burada <laughs> ya.
Beni sarhoş.
Herkes kafayı yedi. Welcome to my infamous. <laughs> Ya sen şeytansın. <laughs> Ay kim nerede?
Ay.
Herkes de burada. Gökdeniz kaçtı herhalde. <laughs> Arkadaşlar gatımı kurtarmaya gel. <laughs> Ay altıma sıçacağım artık. Yeter, bizim arkadaş grubu kafayı yedi.
Götümü kurtarmaya geliyor.
Bizim bugüne ihtiyacımız varmış.
Ben şeytan teorik bir şey.
Ay koşuyor deli.
Koşuyor. Ay kafayı yedik hepimiz. Kimse iyi değil arkadaş.
Welcome to New York.
It's been waiting for you. Welcome to New York.
Taktım bunu ya. Abi çok seksi oldu. Bu ne be?
Ne?
O değil.
Hayır hayır bakmıyor.
You can't find me on
Ne? Pre-drink yapmaya gidiyoruz. Pre-drink'in pre-drink'ini yaptık.
Yes.
Biz yalnız kadın başımıza böyle yalnız bırakmaları.
Evet yani Batman ve Şeytan niye bizi bıraktı burada? Batman ve Şeytan bizi niye bıraktı? Niye?
Kanka yalnız şeytan doldurur derler.
Şeytan sağ ol.
Şeyin çıkarmasaydın iyiydi.
Leo.
Birazdan gidiyoruz.
Canım.
Gidiyoruz şeye. Club'a.
Hello.
Açalım.
Ay
Okey.
Mekan kapanıyor.
annesi. Çanta almadım.
<laughs> Siyahlar içinde elli diyor benim.
<laughs>
<laughs> Batman arkada. <laughs> Of. Çok komik. Spirito'nun şeyleri.
Babaları geliyor şimdi.
Ay ben çok üşüyorum.
Gel kanka seni ısıtayım.
Hala üşüyor musun orada? Vereyim mi o zaman?
Ay vallahi ben.
Vereyim mi? Ben üşümüyorum.
Yok yok ben yok yok yok.
Vallahi.
<laughs> Beni ne kadar en son bizi...
Sana bir hindi şey yapayım mı şuraya?
Beni...
Şu
Kanka biliyor musun, sana bir şey söyleyeceğim şimdi.
söyleme.
Artık sarhoşuz ve hani gerçekler ortaya çıkacak. İpek'le bizi, beni ne kadar son sıraya koysan yangında kurtaracak listene. Biz senin o yangında kurtaracak son listenin en yakın arkadaşların olduğunu biliyoruz. Sen başkalarına iyi görünmeye çalışıyorsun. Sarhoş musun bu arada? Şaka bir yana.
Ya işte.
Sana şey yapayım mı?
Ay ayaklarım ağrıyor.
Çok mu ağrıyor ya?
Bir sol ayağım çok ağrıyor bileğim.
Gidemeyeceğiz mi koşuya? <laughs> Yürümeye para verseydik keşke.
O kadar ağrıyor ki.
Sorsak mı yürüyebilir miyiz diye.
Yok yok koşarım. Büyük ihtimalle o zamana kadar.
Kanka ona İda da gelmezse benle aynı path'te koşacaksın.
Ben sana yetişirim ya. Ben zorlarsam yaparım. Ama ne giymem lazım? Arkadaşlar biz bu arada meme kanseri için koşuya katılıyoruz. Alp beni koruyacak. <laughs> Şeytana kimse yanaşmaz dostlar.
Of.
<laughs> Yalnız gözüm çok iyi olmadı mı?
Olmadı.
Ya bak şimdi burada başka bir pozisyonda başka biri olsaydı sen... Ay kanka çok iyi oldu.
Kimse.
Çok iyi oldu kanka. Her şey sana çok yakışıyor. Niye olmadı?
Kapat.
Gerçekten olmadı mı?
Kapat. Oldu.
Yalan söylüyorsun. Allah'ım ya vallahi çattık aga bunlara ya.
Bu hareket etmiyor bu arada.
Ay sen güzel olduğumu söylemek için sana ihtiyacım yok kanka. Ay yemin ederim bu çocuk beni her türlü sarhoş sarhoş.
Simon Eşli'den güzel değilsin.
Ya Simon Eş'ten güzel demiyorum zaten Alp.
Kendi olarak güzelsin.
<laughs> Sen kendin olarak çok çirkinsin kanka. Kalbin de çok çirkin. Salak mıdır nedir? Simon Eş'ten de güzelim kardeşim. Simon Eş'i görüyorsan. <laughs> I am prettier than you. Simon Eşli. I'm joking.
Bak bak bunu.
Everyone is so beautiful.
Bir daha bir konuşmamızı göstereceğim.
Kimle? İda'yla mı? Sadece Jungkook atıyor musun dedi bana. Ne attın? Of bu kadın çok güzel Simon. <laughs> Ya, küfür etmek istemiyorum.
O da yazmış.
Ne yazmış? Aşırı. Ben İda'ya söylesem İda der ki sen daha güzelsin. I'm 100% sure. İda'yı arıyorum. Guest list burada. Brüksel'in guest listi burada. Saçım kabardı arkadaşlar ya. Ama çok iyiyim. Arıyor mu? Ara bakayım. Aldık bileziğimize guest list. Arkadaşlar probably you cannot see us. But şu an kod sırasında bekliyoruz. Ve yani kimler kimler bekliyor bu kod sırası. Ay ay neler anlatıyor. Gözükmüyoruz ya. Ha. Gözükmüyoruz ki ya. İyi hadi.